Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda R T X dört bin yetmiş ekran kartlı ve A M D tarafında yeni çıkan fiyat performans odaklı Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcili bir sistem inceliyor olacağım sizlere. Tabii ki de şu yeni çıkan yedi bin beş yüz F işlemciden de biraz bahsetmemiz lazım. Bildiğiniz üzere A M beş platformlarıyla beraber sunulan Ryzen yedi bin serisi işlemcilerde D D R beş RAM kullanımı zorunlu bir hale geldi arkadaşlar. E tabii ki de bu noktada sistem toplama maliyetleri ne yazık ki RAM'den ötürü bayağı bir artıyordu. Fakat A M D yine kullanıcıları düşündü ve karşımıza fiyat performans odaklı D D R beş sistemler toplayabileceğimiz Ryzen beş yedi bin beş yüz F gibi güzel bir işlemci çıkarttı. beş nanometre üretim sürecine sahip yeni Ryzen yedi bin beş yüz F işlemcisi otuz iki megabayt total cache belleğe sahip ve altı çekirdek on iki izlek barındırıyor arkadaşlar. Base'de üç nokta yedi gigahertz, Turbo Boost ile beş gigahertz frekansları da sağlıyor kullanıcılara. Hatta Intel tarafında rakibi on üç bin dört yüz F ile karşılaştırmaya kalktığımız zaman sistem toplama maliyeti tarafında A M D yine öne geçmiş bulunuyor yeni yedi bin beş yüz F işlemcisi ile. E tabii ki de burada maliyetleri düşürmek adına bir de ne önemli? Kullanacağımız <laughs> anakart önemli elbette. O noktada ise M S I'nin Pro A altı yüz yirmi M E adındaki modelini görüyoruz. Yani X altı yüz yetmiş veya B altı yüz elli gibi anakartları da mahkum değilsiniz. A altı yüz yirmi chipsetli modellerde gelmiş bulunuyor ülkemize arkadaşlar. Bu anakartımız Micro A T X standardında yine A M beş sokete sahip. MOSFET'lerin üzerinde her ne kadar soğutucu olmasa da oldukça fazla MOSFET eklemişler ve sekiz pinlik bir E S P güç girişi de bulunuyor. Bu sebepten ötürü sistemde yükseltmeler dahi yapmak istediğinizde Ryzen yedi bin altı yüz veya yeni çıkacak uygun fiyatlı üç D işlemcilerle de rahatlıkla kullanabilirsiniz ki zaten A M D'nin buradaki, e, en büyük artılarından biri beş yıl boyunca da soket değiştirmeyeceğini belirtmesi. Yani hali hazırdaki anakartlarınızla yeni çıkacak daha güçlü işlemcileri de rahatlıkla kullanabileceksiniz arkadaşlar. Sonrasında bu anakartımızda iki adet DIMM yuvası yer almış ve D D R beş bellekleri kullanıyorsunuz. altı bin megahertz üstü bellekleri de destekliyor. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Ama tabii ki de bizler sistemde Corsair'in Vengeance serisi beş bin iki yüz megahertzlik RAM'lerine yer verdik. on altı gigabayttan toplamda iki modül, yani otuz iki gigabayt bellek yer alıyor bu sistemde. Ayrıca sistemin stok ve fiyat bilgisi tam net değil. Ben video altına bir, e, link bırakacağım elbette. itopya nokta com üzerindense kampanyalı bir şekilde de alacaksınız arkadaşlar. Sonracığıma depolama olarak A altı yüz yirmi M E anakartımızın üstünde bir adet N V M E M iki slotu yer almış ve bizler burada M L D'nin beş yüz gigabayt kapasiteye sahip ultra yüksek hızlarda okuma yazma değerleri sunan güzel bir M iki S S D'sini takmış bulunuyoruz. Şimdi geliyoruz ana donanımımıza. O da M S I'nin Ventus iki X R T X dört bin yetmiş ekran kartı arkadaşlar. on iki gigabaytlık G D D R altı X belleklere sahip, yüksek G P U saat hızlarını barındıran iki adet Torix dört sıfır serisi fanların olduğu oldukça sessiz ve serin bir şekilde çalışan canavar gibi bir ekran karttır. Bu zaten oyun testlerinde sizler değerleri de göreceksiniz. iki K çözünürlükte ultra yüksek grafiklerle oyun deneyimi yaşamak isteyen kullanıcılar için hem ışın izleme tarafında hem de optik akış hızlandırıcısına sahip D L S S üç sıfır teknolojileriyle beraber daha yüksek F P S değerleri de sağlayan bir kart bu arkadaşlar. Son olarak bir de kasadan bahsedeyim. O da Vento'nun tamamıyla mesh ön panele sahip temperli camlı bir kasası arkadaşlar. Sizler de görebiliyorsunuz. Ön tarafında üç tane yüz yirmi, egzoz fan tarafında da bir tane olmak kaydıyla toplamda dört tane e, neydi? Gökkuşağı desenli ışıklı fanlar yer almış. Sisteme oldukça iyi hava akışı da sağlayabiliyor ve bu kasayla beraber dahil olarak altı yüz elli wattlık yine F S P'nin Hyper seksen Plus güç kaynağı da geliyor arkadaşlar. Şimdi gel gelelim oyun testlerine. Ee, online tarafında C S G O'yu oynayıp test ettim ama uzun uzun çok değinmeyeceğim. Tüm oyunları iki K çözünürlükte ve en yüksek ayarlarda açtım ki C S G O'yu bile iki K'da oynadım. Ona rağmen üç yüz altmış üç yüz doksan F P S değerlerini rahat bir şekilde sağladı. İşlemci tarafında bir darboğaz da yaşamadık arkadaşlar. Zaten bu noktada Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcisini de takdir ediyorum. Hatta görebileceğiniz gibi ekran kartı C S G O gibi oyunlarda çok yüke girmediğinden ötürü elli beş elli altı derecelerde, işlemci tarafında da çok yüke girmediğinden dolayı altmış dört derecelerde, fakat frekansa baktığınız zaman beş bin elli megahertzleri görebiliyorsunuz. Böylesine fiyat performans odaklı bir işlemci için gerçekten çok güzel bir değer. Hatta, e, Ryzen beş yedi bin altı yüz modeliyle kıyaslamam gerektiğinde aralarında frekans dışında neredeyse hiçbir fark yok. Hatta cache bellekler bile aynı. Hatta yedi bin beş yüz F işlemci yedi bin altı yüz X'ten daha düşük güç tüketiyor arkadaşlar. Şimdi sistemi daha da yüke sokan oyunlara bir geçeyim. İlk sırada Call of Duty Modern Warfare ikisi var arkadaşlar. Bu oyunu yine belirteyim. iki K'da ultra ayarlarda oynadım ve aldığımız F P S değerleri yüz otuz beşlerde seyrediyor. Gayet güzel. Ekran kartına baktığımız zaman yüzde seksen beş, yüzde doksan beş, yer yer yüzde yetmişlere gerileyebiliyor yük miktarı. Fakat bu oyundan kaynaklı arkadaşlar, yani bir darboğaz söz konusu değil. Sıcaklığı ise altmış dört derece. Yani M S I'nin iki fana sahip Ventus R T X dört bin yetmiş ekran kartı oldukça serin çalışıyor. Güç tüketimi ise bu oyunda yüz elli sekiz yüz altmış wattlara kadar yükseldi. İşlemciye geldiğimizde ise altmış sekiz derece sıcaklıklarda yüzde kırk yedi yükleri geçmiyor. Frekans oranı yine tavan, yani beş bin beş bin elli megahertzlerde arkadaşlar ve güç tüketimi sadece elli dört watt. Ve arada görmüşsünüzdür arkadaşlar, stok fanla soğutuyoruz işlemciyi. Stok fan olmasına rağmen altmış altmış yedi derece sıcaklıkları geçmiyor ve çok güzel bir performans da sağlıyor. dört bin yetmiş gibi bir ekran kartına dar boğaz bile yapmadı arkadaşlar.
Bir de D L S S'i test ettiğim God of War var sırada arkadaşlar. Tekrarlayayım, iki K Ultra ayarlarda oyunu açtık. D L S S kapalı bir şekilde aldığımız F P S yüz otuz iki yüz otuz beşlerde seyrediyor. Ekran kartı yüzde doksan sekiz yüklerde altmış sekiz derece sıcaklıklarda fakat işlemci yetmiş üç derece sıcaklıklara çıkmış ve ekran kartının güç tüketimi yüz doksan dokuz wattı gösteriyor arkadaşlar. Fakat hızlı bir şekilde oyunu durdurup görüntü ayarlarına giriyorum. Üstte görebildiğiniz gibi çözünürlüğüm iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel yani iki K. Fakat alta doğru indiğimde D L S S'i dengeli moda alıyorum. Oyunun ayarlarını zaten kaydetmeme gerek yok. Otomatik bir şekilde kaydediyor ve oyuna tekrar döndüğümüzde iki yüz iki yüz yirmi F P S'leri alıyoruz arkadaşlar. Yani yüz otuz beşten iki yüz yirmilere yükseldi. Nereden baksanız görüntü kalitesinde hiçbir bozulma olmadan yüzde seksen oranında F P S'iniz artıyor. Nvidia'nın kırk serisi ekran kartlarında donanımsal olarak yer alan optik akış hızlandırıcısı ile D L S S üç sıfır teknolojisinin sağlamış olduğu avantajı canlı bir şekilde görüyorsunuz. Sistem yük tarafında ise D L S S'i açınca çok fark etmiyordu. Ekran kartı tamamıyla yüzde yüze çıktı. Sıcaklığı ise altmış dokuz derecelere yükseldi. Bellek kullanımı zaten bu oyunda çok fazla değil. Ama işlemci tarafında mesela kullanım miktarı yüzde altmış yüzde yetmişlere çıkarken sıcaklığı ise yetmiş beş derecelerde. Frekans oranları ise yine Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcide beş gigahertz'in altına kesinlikle düşmüyor. Yani tüm çekirdeklerde beş gigahertz'i rahat bir şekilde sağlayabilen, dediğim gibi fiyat performans odaklı bir işlemci olmuş bu diyorum ve başka özete de gerek duymuyorum. Sistemin zaten sıcaklık değerleri kabak gibi ortadaydı. Hava akışından yana mesh bir kasa bulunduğundan ötürü, e, sistem oldukça serin çalışıyordu. Ama donanım tarafına geldiğimizde eğer D D R beş platformuna sahip D D R beş bellekli sistemler toplamak istiyorsanız bence A M D'nin A altı yüz yirmi M chipsetli ve yedi bin beş yüz F gibi sistemlerine bir göz gezdirin. Bizler zaten itopya nokta com işbirliğiyle biraz daha uygun fiyatlı bir sistem hazırlamış olduk sizlere ama dediğim gibi A altı yüz yirmi M chipsetli bu tür sistemlere yöneldiğinizde A M D uzun yıllar boyunca da soket değiştirmediğinden ötürü tamamıyla yükseltmeye açık bir sistem sahibi de olmuş oluyorsunuz diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Bu arada unutmadan okul açılış kampanyasına özel efsane sistemler gelecek bu ay. Aklınızda olsun, şimdiden takip edip bildirimleri de açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.